Basma aşağı.
Three, two, one.
Merhaba değerli canlar. Takviye kablosu yapacağız. Takviye kablosu ile ilgili bilmeniz gereken e, bazı ayrıntılar var. E, bu kablo e, Aksan otuz beş milim e, kablodur. Bu e, yirmi beş milim de olabilir. otuz beş milim, e, elli milim, yetmiş milim de olabilir. yetmiş milim olursa daha iyi olur aslında. Ama biz elimizdeki otuz beş milim e, ile yapacağız. Taksi çalıştıracağımız için, e, ufak araçlar çalıştıracağımız için önemli değil. Bunların normalde standardı e, bir buçuk metre ile iki metre arasındadır. Ama biz bunu iki elli, iki elli yaptık. Ki araçlarla bazen yan yana e, gelindiğinde e, kablolar yetişemeyebiliyor. E, <clears throat> şimdi hazır olanlar da var. Biz bu hazır olanları e, almadık. Çünkü hazır olanlar e, randıman vermiyor. Vermediği gibi e, aracı da çalıştırmıyor. Bir de kablolar çok çabuk ısınıyor. Burada iki adet kırmızımız ve iki adet siyah kablomuz var. E, çünkü takviye yaparken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Araçlara e, zarar verebilme ihtimalimiz çok yüksek. Genelde şarj dinamasına bir de sigorta atmalarına neden olabiliyor. Şimdi kablomuzun montajına geçelim.
Arkadaşlar şalamayla, e, lehim ve pastayla e, içine lehim e, aktarıyoruz. Daha iyi tutsun diye ve takviye yapma esnasında maşaların diplerinden kablo kaçırmasın diye. Bu daha sağlam ve daha dayanıklı olur. Ve hazır satılan takviye kablolarında alışveriş merkezlerinde ya da e, BİM'de, shop'ta satılanlar gibi değil. Bilginiz olsun. Lehim dediğimiz kurşundur. Ee, şimdi bunu önce bir pastalayalım. Diğerlerini de aynen bu şekilde yapıp maşaları bağlayacağız. Şimdi diğer uca geçelim.
Bunun ucu biraz fazla olmuş. Bu şekilde arkadaşlar lehim içe doğru e, aktığı zaman e, lehim tutar. Zaten e, bakır yeni, kablolar da yeni, e, içindeki teller de yeni olduğu için çok sağlıklı bir şekilde e, tutması e, gerekiyor zaten. Şimdi e, aynı işlemi diğer kabloda da yapacağız. Önce tabii bunun maşalarını da e, bağlayalım. E, şu ha, halkalı olan kısmı e, kesmemiz gerekiyor. Bu şekilde bunu e, araya kıstıracağız.
Şimdi büktüğümüz kısmı e, parlak olan kısımlara lehimleyeceğiz. Evet, bu şekilde lehimimiz tamam. Şimdi aynı işlemi aynı işlemi bu tarafta da yapacağız. Aynı işlemi bu tarafta da yapacağız. Bunu e, bu halkayı buradan e, alacağız. Normalde halkasız da olur aslında lehim yapılır ama ben e, bu şekilde bir değişiklik olsun istedim. <clears throat> Bu şekilde bağlayıp şunları kıvırıp penseyle lehimimizi yapacağız. Evet, bu şekilde lehimledik. Diğer tarafı. Şimdi diğer kablomuz kaldı. Onu da yaptım mı işimiz bitiyor. Evet, takviye kablomuz hazır. Bitmiş durumda. Güzel oldu.
Evet değerli canlar, farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bas marşa.